Yapacak? Ben ona evini soruyor muyum?
Lan pst, ayıp. Hem sorsan ne olacak? Zaten evi yok ki. Yok yani üstüne kayıtlı tapulu bir evi yok demek istedim ben.
Ha, öyle benim de yok zaten. Evli mi? Çocukların var mı?
Ya affedersin de bir sorumuza cevap vermenin karşılığında kaç soru soracaksın bize?
Sezgin'cim, hoca evli değil, nişanlı, daha yeni nişanlandı.
Ama yüzüğü yok.
Hocam, yüzüğünüz nerede?
Bugün şey oldu ya herhalde evde ne bileyim abdest alırken sabah lavabonun kenarına mı bıraktım öyle kaldı.
Nişan yüzüğü unutulur mu? Seval, ben seninle nişanlansam yüzümü hiç çıkartmam.
Seni yerim ben. Çay alır mısınız hocam?
Ben bir çay alayım bari. Buyurun.
Vallahi ben de alayım. Soğudu.
Senin de pastan geliyor tatlım.
Harikasın.
Başka soracak bir soru bulamadın mı be? Ha? El alemin parmağına marmağına bakıyorsun. Terbiyesiz.
Kimse benden bir şey gizleyemez. Ben süper kahramanım.
Başlatma lan süper kahramanlığına.
Harbiden işin zor ha. Süper kahramanlığına çattın değil mi?
Bir sus ya Şevket.
Evet hoca, konuş bakalım. Sevgilinden mi ayrıldın?
Lan.
Lan şşt, bunlar özel mevzular. Öyle herkesin içinde bağıra bağıra konuşulur mu ya?
Ha, demek hoca kesin sevgilisinden ayrıldı. Ama kimsenin duymasını istemiyorsunuz.
Allah belanı vermesin Şevket.
Ben ne bileyim arkadaş, bu ne biçim bir çocuk ya? Anlamadım gitti ya.
Bak Sezgin, ben böyle lüzumsuz sorulardan hiç hoşlanmam. Anladın mı beni?
Ne tesadüf, ben de. Zaten mavi gözlü bir fıstık ile muhabbet etmek varken sizin gibi sıkıcı adamlarla niye aynı masada oturuyorum ki?
Allah'ın tavşanı ya.
Arkadaş ne garip bir çocuk bu ya. Aynı senin küçüklüğün gibi yalnız ha. <laughs> Küçük kertenkele.
Sen benim küçüklüğümü nereden biliyorsun acaba Şevket?
E görünen köy kardeşim kılavuz istemiyor.
Hadi abi hadi yap kahvaltını hadi.